Ya tabii ki e, en kritik dönemlere geldik. Artık telafisi olmayan maçlar oynanıyor. E, Bunların başında biz de var. Biz de oynuyoruz. Telafisi olmayan maçlar oynuyoruz. Ve artı bizim bir de tabii ki yarı final maçımız var Fenerbahçe ile. Bunların hepsi çok çok önemli. E, e, onun için de iyi hazırlanmamız gerekiyor. İyi şekilde oynamamız gerekiyor. İyi şekilde konsantre olmamız gerekiyor yani. Onun için de hepsinin farkındayız. Yani zor maçlarımız da var. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe arka arkaya oynayacağız. Onun arkasından Konya oynayacağız. Kayseri oynayacağız. Kasımpaşa oynayacağız. Yani e, onun için zor maçlarımız var yani. Ya, öngörmeye gerek yok. Şu anda zaten e, lider olan Galatasaray. En avantajlı o. Avantajı var. E, şeyin çok güzel bir çıkışı var Beşiktaş'ın. E, Fenerbahçe takımı da tabii ki bana göre geçen haftaki puan kaybı biraz sıkıntı belki yaratır. Ama şu anda baktığınızda en avantajlı Galatasaray gözüküyor. Ama Beşiktaş da tabii böyle bir formunu yakaladı, iyi bir şekilde yakaladı. Tabii ki onların da puan kaybetmeden gitmesi gerekiyor. Ama burada önemli olan şu, Galatasaray tabii ki şu anda Galatasaray büyük bir avantajı var yani. Bizim şimdi bu oynadığımız maç, Ümraniye maçı, yani çok büyük hayal kırıklığına uğradığım bir maç yani kendi adıma yani. Çünkü maça her türlü hazır şekilde gittik. Herkesin kafası oradaydı, herkes biliyordu. O maçı aldığımız zaman büyük bir ihtimalle hiçbir sorun yaşamadan işimize bakacaktık. Ama maalesef beklediğimizin dışında hem oyun, oyun oynadık hem de e, arkadaşlarımızın yapmaması gereken işler yapıldı. Saha içinde hem de Mustafa'nın yaptığı olay yani o maçın kaderini değiştirdi. Çünkü hakikaten e, Ümraniye takımı taraftarıyla ve belki de ilk defa bu kadar kalabalık bir taraftarla oynadılar. Onlarla baskı kurdular. Gol yedik. Yani yediğimiz gol de hatalı gol bana göre de yani ilk yediğimiz gol. Ondan sonra iki sıfır oldu. Ona rağmen bırakmadık. Yakaladık. iki biri bulduk. Ve maç bitmek üzere korner atarken Mustafa'nın o hareketi. Hem bizim kornerimiz gitti. Belki kornerden gol atacağız Mustafa o işi yapmasa. Ve takımın da en tecrübeli adamı, en iyi, iyi profesyonel oyunculardan bir tanesinin öyle bir hareket yapması gerçekten takım adına da bir şanssızlık oldu. Bizim adımızda da bir şanssızlık oldu. Zaten ondan önce penaltı oldu. Penaltıdan gol yedik. Her türlü şanssızlığı yaşadık. E bir de Mustafa onu yapınca takım hakikaten e, şey olduk, böyle demoralize olduk. Çünkü elimizdeki bir oyuncu gidiyor.
Onun yerine aldığımız arkadaşla yolumuza devam ettik ama on kişi kalmak, hele karşımızdaki takımın da belki de onların da çok çok ihtiyacı olan bir maçtı. Onun için o gün hakikaten hem saha içi hem saha dışında büyük şeylerimiz oldu, yanlışlarımız oldu. Eğer bunları da yaparsanız, öyle gol yerseniz, öyle gereksiz şekilde oyundan atılırsanız, eksik kalırsanız o zaman başına gelen şeye de kabul etmek zorundasın yani. Bizde şöyle, bizde nereden baş, başlarsan başla, biz, benim bu dördüncü senem, dördüncü senede her sene bana göre orada, yani şeyde her sene en az altı yedi puanımız gidiyor. Kesinlikle gidiyor. Hele bu sene de öyle. Yani gol olan şeyi bile saymadılar. Gol olanın nasıl bulamadılar. Neden olduğunu bulamadılar. Nasıl olsa Sivas diyorlar. Sesi de çıkmıyor. Tamam dediler. Geçti gitti bizim puan. Yani hiç kimse üstünde falan durmadı. Bir kere bizim burada takıma sahip çık- çıkmak gerekiyor. Yani Sivasspor'a sahip çıkmak gerekiyor. Burada tabii ki başta taraftar ve yönetim mutlaka sahip çıkmak gerekiyor. Çünkü bunlar her zaman bizim başımıza geliyor. Yani yapacak bir şey yok. Bundan önce de yapıldı. İşte Trabzon'a gidiyorsunuz. Oyuncunun on maça yakın cezası var. Ama bizim maç bile gelene kadar oyuncunun cezası bitiyor. Ve bize karşı oynuyor. Bize karşı iki tane gol atıyor yani. Onun için öyle şeyleri çok yaşadık burada. Sivas gerçekten güzel bir yer. Yani oyuncular için, deplasmana gelen takımlar için, onların şeyleriyle <clears throat> hiçbir zaman da ne hakem arkadaşımız ne oyuncu arkadaşlarımız oradan kötü bir şekilde ayrılmıyorlar Sivas'tan. Onun için iyi bir yer olduğu için hakemler için de kolay. Hata yapsalar bile bir şey olmuyor. Kimse de öbür gün zaten yazmıyor, etmiyor, çizmiyor. Eğer bize yapılanı büyüklerden bir tanesini yapsınlar, ondan hakemlik hayatı biter. Yani bize işte bir tanesi yaptı, adam bir iki ay sonra tekrar maç yönetti. Ama başka birine yapsalardı, o bize değil de üç büyükten birine yapsalardı ne hakem kalır ne de başkaları da kalır yani.